Geçen gün bir video paylaştım. Barfix barında asılmak bel ağrısına iyi gelir mi diye. O videoda barda asılı kaldığınız zaman omurlarınızın arasının açılacağını ve birkaç santim daha uzun duracağınızdan bahsettim. Peki bu nasıl mümkün olabiliyor? Boy uzatma egzersizleri gerçekten işe yarıyor mu? Ağırlık çalışmak boyu kısaltır mı? 20 yaşından sonra boy uzar mı gibi soruların cevaplarını sizlerle paylaşacağım. Boy uzunluğu çeşitli faktörlere bağlı. Genetik boy uzunluğunu belirlemede önemli bir rol oynar. Ancak her şey genetiğe bağlı değil. Genel olarak ikizlerde boy uzunluğu büyük oranda benzerdir. O yüzden bilim adamları ikiz çocuklarını incelemişler. Buna göre insanlar arasındaki boy farkının %80'inin genetik, kalan %20'sinin ise beslenme, aktivite, iklim gibi çevresel faktörlerden kaynaklandığı tahmin edilmektedir. 18 milyondan fazla katılımcıyla yapılan bir meta-analize göre 1996'da nüfusun ortalama boyunun 1896'ya kıyasla önemli ölçüde arttığı bulundu. Uzmanlar bu 100 yıl içerisindeki boy artışından beslenme ve gelişmiş hareket düzeyini sorumlu tutuyor. Boy uzamasını sağlayan şey epifiz kıkırdağı dediğimiz kıkırdaktır. Epifiz kıkırdağı uzun kemiklerin uçlarında bulunan özelleşmiş yapılardır. Bu kıkırdaklar ergenliğin sonuna kadar aktif olduğundan boy uzaması devam eder. Fakat ergenliğin sonunda hormonal değişiklikler sebebiyle kıkırdak kemikleşir ve boy uzaması durur. Kadınlarda 16, erkeklerde 19-20 yaşına kadar boy uzaması devam eder. O yüzden erkekler genelde kadınlardan daha uzun. 20 yaşından sonra egzersizle boy uzatamaz mıyız? Maalesef hayır arkadaşlar. Bu mümkün değil. İmkansız. YouTube'a boy uzatma egzersizleri yazdığınız zaman milyonlarca kez tıklanan videolar var. Ama maalesef öyle bir durum yok. Ha, bazı uygulamalar boyunuzu birkaç dakikalığına uzatabilir. Mesela videonun başında da bahsettiğim barda asılı kalmak. Barda asılı kaldığınız zaman omurganız yer çekimi etkisiyle esner ve birkaç santim uzar. Fakat kendinizi bırakıp birkaç dakika yürüdükten sonra eski boyunuza geri dönersiniz. Aynı şekilde sabah uyandığınız an omurganız gece boyunca herhangi bir basınca maruz kalmadığı için açılır ve birkaç santim daha uzun durursunuz. Ama 10 dakika sonra normal boyunuza geri dönersiniz. Bu çok normal. Ha şöyle bir şey var. Postürünüz çok ama çok bozuktur ve bozuk olduğu için de kısa duruyor olabilirsiniz. O yüzden postür egzersizlerini yaptığınız zaman bir miktar uzamış gibi durursunuz. Ancak bu da aslında boyunuzu uzatmıyor. Boy potansiyelinizi kullanmanızı sağlıyor. Yani siz her zaman 1.80 boyundaydınız ama postürünüz bozuk olduğu için 1.75 gibi duruyordunuz mesela. Postürünüzü nasıl düzelteceksiniz? Çeneniz öndeyse geriye alacaksınız. Boynunuz düzleşmişse düzelteceksiniz. Omuzlarınız düşükse geriye çekeceksiniz. Kamburluğunuz varsa dik duracaksınız. Lordozunuz artmışsa kalça fleksörlerini gereceksiniz. Merak etmeyin, kanalımda bütün bu postürel bozukluklar için tek tek eğitim videosu hazırladım. Hepsi mevcut. Dilerseniz inceleyebilirsiniz. Peki ağırlık çalışmak boyu kısaltır mı? Tabii ki de hayır. Öyle bir şey yok arkadaşlar. 2 metre boyunda halterciler var ki bu sporcular çocukluktan beri halter yapıyor ve 270 kilo kaldırıyorlar. Yani öyle bir durum olsaydı bu haltercinin 2 metreye kadar uzayamaması gerekiyordu. Ha şöyle bir şey var. Kısa boy halterciler için bir avantaj. Çünkü halteri daha kolay kaldırabiliyorlar. Yaptığı iş daha az çünkü halterin kaldırıldığı mesafe daha az. Daha az mobilite gereksinimleri var.
Çünkü kısa boylu kişilerin kasları daha esnek oluyor ve düşük siklette daha fazla kaldırabiliyorlar. Yani 1.50 boyunda 60 kilo biri 1.80 boyundaki 60 kilo birine göre daha kaslıdır, değil mi? Şimdi dedik ya boy uzunluğunun %20'si beslenme ve çevresel faktörlere bağlı diye, %20'lik kısmında ne yapılabilir ona bakalım. Yetişkinliğe ulaşmadan önce, yani büyüme kıkırdakları henüz aktifken ne yaparsak daha da uzayabiliriz onu konuşalım. Öncelikle herhangi bir vitamin veya mineral eksikliği yaşamamanız lazım. D vitamini ve kalsiyum kemikler için en önemli bileşenlerdir ki günümüz modern toplumunda bunların eksikliği çoğu kişide mevcut. Bu bileşenleri almak için bol bol sebze ve meyve tüketin. Her öğünde 20 gram protein tüketmeye çalışın. Protein alımı kemik yoğunluğu için önemli. Et, süt, fasulye, yumurta gibi besinler protein açısından zengindir. Sigara, alkol gibi kötü alışkanlıklardan uzak durun. Omega yağ asitlerini almaya özen gösterin ve düzenli bir şekilde spor yapmaya gayret edin. Yavaştan videonun sonuna gelirken biraz da çözüm odaklı konuşalım. Hali hazırda bir yetişkinseniz ve boyunuzu değiştiremiyorsanız ne yapmalısınız? Postürünüzü düzeltin. Kötü bir duruş boyunuzdan birkaç santim çalabilir. Yüksek topuklu ayakkabı veya tabanlık deneyin. Daha yüksek topuklu ayakkabılar seçin veya birkaç santimetre daha uzun göstermek için ayakkabınıza tabanlık koyun. Daha güçlü hissetmek için kas yapın. Kendinizi küçük hissediyorsanız ağırlık kaldırmak daha kaslı ve özgüvenli olmanıza yardımcı olabilir. Bu basit stratejiler yardımcı olabilse de bazı kişiler boy uzatma ameliyatlarına yönelebiliyor. Ancak bu operasyonların invazif ve pahalı olması sebebiyle birçok kişi bu önlemleri tercih etmemektedir. Hatta bu önlemler bazı ülkelerde yasaklanmıştır. Merak ettiğiniz soruları yorum kısmında veya bana daha hızlı ulaşmak için Instagram hesabımı takip ederek bana mesaj gönderebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.